Böyle içlene içlene kızının masasını kurarsın işte. Ha? Heyula gibi masa. Bu masada bir bize mi yer yok sanki? Bu masada yaşıma hürmeten baş köşe benim. Ama nerede sende o kafa? Ha? Bizi köşk masasına oturtacak kafa nerede sende? Havadisin var sana. Ablam bir şeyler çeviriyor.
Kolay gelsin Seher Hanım. Yok. O sonuçları almadan bunları almak yok. Ne demek ya? İlaçlar, testler. Ne yapmaya çalışıyor bu sinsi?
Sinsi ki ne sinsi. Hemen silmiş. Kimi aradığını görmeyeyim diye.
Ablan en tehlikelisi. Neden biliyor musun? Çünkü kocanı iyileştirecek. Ani bir krizde boğazımı sıkacak kadar hareket edebilen kocan ya bir gece sevgili hemşiresi sayesinde aniden iyileşirse.
Artık ne testiyse o öyle. Ucu kocana dokunmasa gam yemeyeceğim ama. Kızım, o bıçak da ne şimdi?
Ya bunun kullandığı ilaçlar bu yukarıdakine iyi gelirse? Ya o gün Cenk'e saldırdığı gibi, o kadının gırtlağına yapıştığı gibi bana bir şey yapmaya kalkarsa? Bana dokunmaya çalışırsa?
Kızım, bırak şu bıçağı. Bıçakla şaka olmaz.
Ay şaka yapan kim be? Şaka yapan kim? Hele bir elini sürmeye çalışsın o bana. Hele bir sürmeye çalışsın.
Sen delirdin mi? Kocana bıçak mı çekeceksin?
O yukarıdaki elini bile süremez bana.